Sevgili gençler, bugün sizlere Shakespeare'in Hamlet'ini özetleyeceğim. Bir hayalete inanır mıydınız? Yakınınız öldürülseydi ama katil elinizin altında en güçlü kişi olsaydı ne yapardınız? İnsanın kararsızlığı mı yoksa eylemsizliği mi en büyük felaketi getirir? Bir hayaletle başlar her şey. Karanlık bir gecede Danimarka'daki bir kalede ölü bir kralın ruhu ortaya çıkar. Sadece adalet değil, intikam için geri döner. Peki ya bu hayalet gerçekten doğruyu mu söylüyor? Ya her şey bir tuzaktan ibaretse? İşte karşımıza dünyanın en çok sahnelenen trajedisi Hamlet. Hamlet, William Shakespeare'in bin altı yüz bin altı yüz bir yıllarında yazdığı ve ilk kez de bin altı yüz üçte yayımlandı. Hamlet, Wittenberg'den Danimarka'ya döndüğünde ülkede yaşananlar onu derinden etkilemişti. Babasının ani ve beklenmedik ölümü henüz yüreğinin en hassas köşesini yaralamaya devam ediyordu. Oysa hayat durmaksızın akıp gidiyordu. Bu sarsıcı kaybın hemen ardından beklenmedik bir gelişme daha yaşanmıştı. Hamlet'in amcası Claudius çok kısa bir süre içinde hem Danimarka tahtına geçmiş hem de Hamlet'in annesi Kraliçe Gertrude ile evlenmişti. Bu hızlı değişim Hamlet'in içinde büyük bir karmaşa yaratmış, kafasında bir sürü soru onu işaretleri bırakmıştı. Bu olayın ardındaki gerçek neydi? Neden babasının ölümü bu kadar gizemli ve ani olmuştu? Hamlet içinde sarsılmaz gibi görünen dünyasının çatladığını hissetti. Babasının ölümü hiçbir zaman tam anlamıyla açıklanmamış, hatta üstü kapatılmış gibiydi.
Herkes yeni kral Claudius'u saygı ve itaatle kabullenmiş, ancak Hamlet'in ruhunu saran acı ve kuşku onu rahat bırakmıyordu. Günler geçtikçe geceleri uykusunu kaybetmeye, sürekli şekilde geçmişin ve babasının anılarının içinde boğulmaya başladı. Bir gece Hamlet'in en yakın arkadaşı Horatio onu buldu ve heyecanla anlattı. Hamlet, dün gece kalede babanın heykelini gördüm. Hayaletini gördüm. Beni görünce sessizce selam verdi ve sonra gözden kayboldu. Arka planda hayalet olarak babası ve Danimarka'nın kralı belirtiyor. Hayaletin ifadesi ciddi ve sessiz. Başında kral tacı, üstünde zırhı var. Gecenin karanlığında kale duvarlarının önünde bu sahne dramatik bir ışıkla aydınlatılmış. Hamlet şaşkın ve korku içinde. Bu yaşadıklarımı sana paylaşmak zorundayım. Çünkü olağanüstü bir şey. Horatio'nun bu sözleri Hamlet'in içinde yeni bir umut ve merak tohumu ekmişti. Belki de babasının ölümünün arkasında saklı bir sır vardı. Ve bu hayalet onun bu sırları ortaya çıkarabilmesi için işaret olabilirdi. O gece Hamlet'in cesaretini toplayarak kale bahçesine indi. Aynı solgun ışığı altında gözleri etrafta dikkatle arayan Hamlet birdenbire önünde beliren solgun ve ürkütücü bir figürle karşılaştı. Bu figür kaçınılmazın simgesiydi. Babasının hayaleti, hayaletin yüzü aynen babasının yüzüydü. Ancak sanki buzla kaplanmış bir sessizlikle kaplamıştı. Derin bir hüzün ve acı doluydu. Hamlet ürktü ve duygulanmıştı. Gerçekten o an karşısında babasının ruhu olduğuna inandı.
Hayalet ağır ağır konuşmaya başladı. Hamlet, oğlum, seni korkutmak ya da huzurunu bozmak için değil, bilmeni istediğim bazı gerçekler var. Benim ölümüm göründüğünden çok farklı ve karanlık sebeplere dayanıyor. Hamlet derin bir şaşkınlık ve korku içinde sessizce hayaleti dinliyordu. Hayalet kendine geldi ve fısıldayarak devam etti. Beni amcan Claudius zehirledi. O tahtı ve anneni ele geçirmek için canavarca bir plan uyguladı. Beni gece yarısı uykusunda kulaklarımın arkasına zehirle öldürdü. Bu gerçek saklı kalmamalı. Çünkü Danimarka'nın geleceği adalet ve hakikat buna bağlıdır. Hamlet'in kalbi yerinden çıkacakmış gibi çarpıyordu. Amcasının bu hain planı bütün hayatını sarsmıştı. Amcası babasını öldürmüş, onun yerine geçmiş ve hatta annesiyle evlenerek gücünü pekiştirmişti. Hamlet için bu en acımasız ihanetten başka bir şey değildi. Kendi annesi bile yeni kral Claudius'a bağlı çok görünüyordu. Bu durum Hamlet'in içinde derin bir kargaşa yaratmıştı. Babasının hayaleti Hamlet'e şunu hatırlatıyordu. Sadece gerçek ortaya çıkarılmalı değil, aynı zamanda intikam alınmalıdır. Bu sadece baban için değil, bu topraklar ve adalet için gereklidir. Bu yolda dikkatli ol oğlum. Çünkü seni izleyen, seni bekleyen birçok karanlık güç var. Hayaletin sözleri Hamlet'in bilinmeyene giden yolculuğuna ışık tutuyordu. Ama aynı zamanda ona büyük bir sorumluluk yüklüyordu. Hamlet artık ne yapacağını, nasıl hareket edeceğini derin derin düşünmeye başladı. Hayalet kaybolduktan sonra Hamlet yalnız kaldı. Kafasında bir sürü düşünce, yürek burkan duygular vardı. Babasının ölümü hakkında öğrendiği gerçekler Hamlet'in şahsında bir devrim başlatmıştı. Artık yalnızca bir yas tutan oğul değil, aynı zamanda bu karanlık komployu ortaya çıkaracak bir savaşçı olmalıydı. Ama bu savaş sadece dış dünyaya değil, kendi içinde de gerçekleşecekti. Çünkü intikam hırsı, adalet arayışı ve gerçeğin peşinden gitme kararlılığı Hamlet'in ruhundaki fırtınaları güçlendiriyordu.
Hamlet, annesine ve amcasına karşı hissettiği karmaşık duyguları anlatmaya çalışıyordu. Annesine karşı duygu sevgi ve ile Claudius'un ihanetine karşı duyduğu nefret arasında gidip geliyordu. Bu karmaşık duygu yumağı Hamlet'i zaman zaman çaresizliğe sürüklüyordu. Ancak gizlice babasının hayaletinin sözlerini yerine getirmek ve amcasının karanlık planlarını dünyaya ifşa etmek için hazırlandı. Bundan sonra Hamlet dışarıdan sakin ve soğukkanlı görünmeye çalışsa da içinde fırtınalar kopuyordu. Amcasının her hareketini, her kelimesini dikkatle izlemeye başladı. Kendisini kandırmak isteyenlere karşı aklını ve kalbini korumak için hazırladı. Hamlet artık sadece bir prens ya da saray mensubu değil, babasının adını temizlemek, doğruyu ortaya çıkarmak isteyen kararlı bir kahramandı. Hamlet babasının hayaletiyle yaptığı bu konuşmanın ağırlığı ve onun hayatını tamamen değiştirmişti. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Hamlet sorumlulukların farkında ve babasının kaybının arkasındaki gizemi çözmek için hazırdı. Bu yaptığı seçimle Danimarka kralının kaderini ve kendi hayatının seyrini sonsuza dek değiştirecekti. Öncelikle Hamlet doğrudan eyleme geçmek yerine deli numarası yapmaya karar verir. Böylece çevresindekileri gözleyerek Claudius'un tepkisini ölçecek, gerçek suçluluğunu ortaya çıkarmaya çalışacaktır. Bu taktik Hamlet'in hem kendini korumasını sağlar hem de onun iç dünyasında yaşadığı karmaşıklığa sürükler. Çünkü gerçek deli mi yoksa gerçekten delirdiğini hep şüphe altında bulur. Hamlet, Claudius'un suçunu ortaya çıkarmak için sarayda Fare Kapanı adlı bir oyun sahneler. Bu oyunda babasının öldürülüşünü benzeyen, gösteren bir sahne yer alır. Claudius'un rahatsız olmasıyla oyunu yarıda bırakır. Hamlet için ona karşı bir kanıt oluşturur. Ancak bu kanıt Hamlet'i doğrudan harekete geçirir gibi görünmez.
Kararsızlık, şüphe ve etik sorgulama onu eylemsiz bırakır. Bu süreçte Hamlet sarayda birçok trajik olaylara meydan verir. Yanlışlıkla sarayın nazırı Polonius'u öldürür. Polonius, Hamlet'in sevgilisi Ophelia'nın babasıdır. Ve bu ölüm Ophelia'nın aklını yitirmesine, ardından da nehirde boğularak intihar etmesine yol açar. Ophelia'nın ölümü sarayda ihanet ve çıkmazların trajik sonuçlarından biridir. Ophelia'nın erkek kardeşi Laertes, babasının ve kız kardeşinin ölümünden sonra Hamlet'e karşı derin bir nefret besler. Yani onu cezalandırmak için Danimarka'ya döner. Claudius da Hamlet'i ortadan kaldırmak için zehirli bir suikast planlar. Düello sırasında zehirli kılıç kullanarak işler karışır. Kraliçe Gertrude yanlışlıkla zehir şarabını içer ve ölür. Hamlet bu acı kayıptan sonra amcasına karşı son hamle yapar, Claudius'u kılıçla öldürür. Bu intikam sürecinde Hamlet derin bir içsel çöküş yaşar. İntikamın gerçekleştirdiğini bile yaşanan ölümler ve acılar nedeniyle bu zafer ona hiçbir huzur ve anlam kazandırmaz. Hem sevdiği insanlar ve hem de kendi hayatı sona erer. Sonuç olarak Hamlet, Kral Claudius'u öldürür ancak kendi canını da kaybeder. Ölümünden sonra yakın arkadaşı Horatio onları anlatmak üzere hayatta kalan tek kişidir. Ve oyunun temaları arasında intikam, ihanet, varoluşsal sorgulama, insan doğası, aşk ve ölüm yer alır. Hamlet'in hikayesi sadece kişisel bir intikam serüveni değil, aynı zamanda insanın kendini, adaleti ve anlamı arayışının trajik bir yansımasıdır. Sevgili gençler, Shakespeare'in Hamlet'i bir özetini sizlere anlatmaya çalıştım. Sizlere bir sonraki klasik eserde buluşmak üzere hepinize hoşça kal derim.